Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Muhammed Haluk Hatipoğlu ben, saç ekimi uzmanıyım. on yıldır saç tedavileri ve saç ekiminin içerisindeyim. Öncelikle ilk söylemek istediğim şey, saç ekimini kesinlikle tıp merkezi, hastane ortamı haricinde tamamen tam teşekküllü bir yerde yapmamanızı özellikle öneriyorum. Ama saç ekimi eskisi kadar korkulacak ya da böyle zorlayacak ağrılı bir işlem değil. Tamamen ağrısız, tamamen korkusuz, korkularınızı yenebileceğiniz çok basit bir operasyon oldu ama önemli bir operasyon tabii. Öncesinde yurt dışından gelen hastalarımızdan biz tetkiklerini istiyoruz. Tetkiklerini daha öncesinde bize gönderirlerse veya yanlarında getirirlerse biraz daha işlerimiz kolaylaşıyor. Burada yaptığımız tetkiklerle normalde istediğimiz tetkikler aynı şeyler olmayabiliyor. Bazıları birkaç gün uzayabiliyor. O yüzden yurt dışından gelen hastalarda genelde tetkiklerini yanında getirmelerini istiyoruz. Biz burada tekrardan bakıyoruz ama burada baktığımız tetkikler biraz daha e, basit tetkikler, öyle söyleyeyim. Ee, özellikle burada bulaşıcı hastalıklara, yurt dışından gelen hastalarda bulaşıcı hastalıkların taşıyıp taşımadığını çok iyi kontrol etmek lazım ve bunu iyi tetkik etmek lazım. Çünkü herhangi bir şekilde sterilizasyona önem vermeyen ya da dört dörtlük bir tetkiklerini yaptırmayan hastalar hem çalışan personel açısından hem de daha sonra işlem yapan hastalar için e, menfi bir sonuç doğurabilir. O yüzden tetkikler bu konuda çok önemli. Ama e, hastalar tamamıyla sabah gelip akşama kadar operasyonlarını yapıp ertesi gün kontrollerini, yıkamalarını yapıp iki gün içerisinde tekrar e, ülkelerine dönebiliyorlar. İlk üç ay çıkmaz. üç ay boyunca saç ektirdim diye düşünmemelisiniz aslında. Ama altıncı aya geldiğinizde yüzde ellilik bir sonucu almış olursunuz. Tamamıyla dört dörtlük bir sonucun görülmesi de bir yılı bulacaktır. Biz dünyada bu işte gerçekten bir numarayız. Yani sadece saç ekiminde değil, estetik alanında, dişte gerçekten bir numarayız. Hem e, elimizdeki teçhizatlardan dolayı hem de e, bu işi sürekli yapmamızdan kaynaklı bir bilinirliğimizden dolayı. Yani Türkiye bu numara, bu anlamda bir numaraya geçti diyebilirim size dünyada. E, ama sadece İstanbul geçmedi, Bursa'da geçti. Bursa özellikle daha güneyde olan bölgelerdeki hastaları daha çok çekiyor. Arapları daha çok çekiyor. İstanbul'un içerisinde bile havalimanından herhangi bir ilçeye bir saatte gitmeniz çok mümkün değil. O yüzden Bursa bu anlamda yurt dışındaki hastaların hem konforu hem de daha e, ulaşılabilirliği açısından çok ön plana çıktı özellikle üç dört yıldır. Bakın, doktor kontrolünde olmayan hiçbir tıbbi uygulama doğru değildir zaten. Doktor kontrolünde olmayan ne yaparsanız yapın onun bir riski vardır. Hiçbir zaman Yani siz e, herhangi bir sağlıkla ilgili herhangi bir işleminizi doktor kontrolünde olmayan bir yerde yapmamalısınız. Doktor kontrolünde olmadan yapmamalısınız. Bunun çok riski var. Çok basitinden söyleyeyim, alerji ilaçlarına alerjisi olan hastalar var. Yani kendinde, yani bunu bilmiyor. Hastanede olduğu zaman hemen kontrol altına alınabiliyor. Hemen hiçbir problem olmadan onu evine geri gönderebiliyorsunuz. Ama bunu düşünün ki merdiven altında bir yerde yaptığınızda tabii ki böyle sonuçlar çıkacaktır. Ve böyle sonuçlar zaten bizim yurt dışındaki ismimizi lekeleyen sonuçlardır. Yani bizim özellikle bunlara çok dikkat etmemiz gerekir. Biraz, biraz daha hem yurt içindeki hastaların hem yurt dışındaki hastaların bu konuda e, bilinçli olması gerekir. Saç ekimi çok basit bir operasyon. Ama herkese illa saç ekimi yapmak zorunda değiliz. Siz kendinizi nasıl mutlu hissediyorsanız, saçlı veya saçsız öyle olsun. Ama ne yaparsanız yapın mutlaka bir sağlık kuruluşundan yardım alın. Hepinize sağlıklı günler.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.